Evet, yerelde bugün de Türkiye'nin ve Bursa'nın gündemini tutmaya devam ediyoruz. Medeniyetler Başşehri İznik'teyiz. Canlı yayındayız. İki önemli konuğum var. Ekranların ve kamuoyunun yakından tanıdığı gazeteci Mehmet Buldu ve İlkay Altay konuğum olacak. İznik özellikle son yapılan göçebe oyunlarından sonra dünya genelinde tanıtım oranını her geçen gün giderek arttırmaya devam ediyor. Peki İznik'teki son yapılan çalışmalar neler? İznik'in olmazsa olmazsa tarihi gölü var. Fakat son yıllarda özellikle İznik Gölü'nün çekilmesiyle birlikte yaşanan sıkıntılar her geçen gün artmaya devam etti. Detayları değerli konuklarımdan alacağım. Sevgili Mehmet Buldu, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih'ciğim, çok teşekkür ediyorum. Medeniyetler başkenti İznik'teyiz. İznik çok güzel bir yer biliyorsun. Hele özellikle dünya göçebe oyunundan sonra İznik fevkalade bir şekilde yerli yabancı binlerce turist ağırlamaya başladı. Lakin hepimizin başı sağ olsun, kara günler geçiriyoruz. Depremzedeler de gelmeye başladı. Bir de bir söz konusu bir İstanbul depremi olunca biliyorsun İstanbul'un komşu ilçesiyiz. Hemen yanında. Yani İstanbul'u dip dibeyiz. Yani şuradan İstanbul'a gitmek Yeniköprü'den artık 40 dakikaya sürüyor ya sürmüyor. Binlerce insan geliyor artık İznik'e. Özellikle hafta sonlarında binlerce insan geliyor. Ama niçin geliyor? Yer bulmak için geliyor, arazi bulmak için geliyor, arsa bulmak için geliyor. Tek katlı yapılaşmalar İznik'te daha iyi. Hani ben deprem bölgelerine gittim biliyorsun. Orada 15-20 katlı binalar var. Oraları da fay hattı üzerinde. İznik de fay hattı üzerinde. Yani deprem olacak bölgeler arasında Yenişehir, İznik, Gemlik bunlar da var. Ama İznik'in şöyle bir özelliği var. Fazla bir bina yok. Yani yüksek bina yok bizde. Yani tek avantajımız bu.
Havası, suyu, görselliği tartışılmaz İznik'in.
Zaten tartışma. Yani doğa, zaten doğa kentiyiz, tarih kentiyiz, turizm kentiyiz. Bakın yani en ufak bir şeyde bile binlerce insan geliyor. Ki biliyorsunuz pandemide keşfedildi İznik esas. Yani İznik'te yabancıların gelmesi, ünlü sanatçıların gelmesi hep pandemi zamanında oldu. Şimdi diğer bir konumuza da gelirsek susuzluk biliyorsunuz gündemimizde. İznik de aynı şekilde. Özellikle gölümüz Türkiye'nin 5. büyük gölü biliyorsunuz. Marmara'nın da en büyük gölü. Ama maalesef balıklar bile kalmadı diyebilirim yani. Kuraklıktan dolayı kaynaklanan, özellikle kuraklıktan ama diğer bir özellikle Gemlik Gübre Fabrikası'nda gübre taştan dolayı kaynaklanan bir su çekimi var. Bence yani bu fabrikalar veya bu ve bunun gibi fabrikaların su çekmemesi lazım gölümüzden. Çünkü gölümüz günden güne eriyor. Burası bir plaj. Burası bir halk plajındayız şu anda.
Gördüğümüz kadar buraya kadar su geliyordu maalesef. İşte buyurun suyumuz ileride ve yavaş yavaş yok olma aşamasında. BUSKİ uyarıyor, Bursa Büyükşehir Belediyesi uyarıyor, Türkiye uyarıyor. Yani büyük bir kuraklık var. Bunun için gölümüze sahip çıkmalıyız diyorum ben Fatih'ciğim.
Son olarak tecrübeli bir isimsin. Sürekli yaptığın haberlerde bulunduğun ilçeyi Türkiye gündemine getiriyorsun. Yerel yönetimlerde elinden gelen en iyisini yapmak için Sayın Kaan Usta ve ekibi çalışıyor. Bir gazeteci olarak, tecrübeli bir isim olarak İznik'te ne eksik, ne yapılmalı? Yani tarihi, turizmi etkileyecek.
Şimdi şöyle bir şey var. Zaten İznik'te yıllardan beri İznik zaten bir gündemde ama İznik'te bir tanıtım yoktu. Yani bir lansman toplantısı bile yapılmıyordu. İşte turizmci başkan Kaan Usta ben dedi ki İznik'i dedi tanıtacağım dedi. Dünya kenti yapacağım dedi. Yani buranın göçebe oyunlarının İznik'e gelmesi için bak en büyük mücadele verenlerden bir tanesi de kendisidir. Şimdi görüyorsunuz binlerce insan geliyor, bütün televizyonlar geliyor, ünlü sanatçılar İznik'ten yer almak için geliyor. Ha yer almak için değil, gezmek için de gelen var. Mesela İznik Müzesi. Müzemiz 8 yıldır eski müzemiz kapalıydı. Kaan Usta dedi ki seçim vaatlerine ben dedi bu müzeyi açacağım 8 yılın ardından sonra dedi. Şimdi yeni müzemiz yapıldı biliyorsunuz. Onların ve birçok kişinin desteğiyle, hizmetleriyle oldu.
Hemen şunu sorayım. İznik Müzesi'nin devreye girmesiyle gelen turist sayısında gözle görülür bir artış var mı?
Ben size söyleyeyim hafta sonları 1 milyona kadar insan geliyordur buraya. Evet çok ciddi bir rakam. Sadece müze, şu anda müze açıldı diye biz biliyorsunuz son zamanlarda haberler yaptık ya. Müzedeki eserlerin bir tanesini görmek için dünyanın her yerinden gelen insanlar var. Biliyorsunuz orada çıkan tarihi eserler müzede sergileniyor. Lahitler var. Böyle yani insanın böyle nasıl söyleyeyim yani çok lahitleri görünce bir değişiyorsun yani ya. Yani böyle bir tarihi atmosfer içerisinde onu görmek için binlerce insan geliyor bizim ilçemize.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, İznik'teyiz. Gazeteci Mehmet Buldu TV100 muhabiri İznik'le ilgili düşüncelerini aktardı. Canlı yayınımız devam ediyor. İhlas Haber Ajansı muhabiri İlkay Altay canlı yayında konu. Sevgili İlkay, hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih Bey, siz de hoş geldiniz.
Evet, Mehmet Buldu'yla da değerlendirdik. İznik tarihi, turizmi, gölüyle Türkiye'nin eşsiz yerlerinden birisi. Özellikle göçebe oyunlarından sonra dünyadaki tanınırlık oranı daha da arttı. Son yıllarda özellikle tüm Türkiye uzmanlar uyarıyor. Sularımıza dikkatli kullanalım, tasarruflu kullanalım. Kuraklık tehlike sinyalleri veriliyor. Sen de yıllardır İznik Gölü'nün haberini yapıyorsun. Yerelde, ulusalda, dünya genelinde birçok haber yaptın. Sence İznik Gölü'ne tedbirler mi eksik? Neden kuruma? Tamam, dünya genelinde bir kuraklık var ama biraz daha tedbirli olalım. Bu yöndeki çalışmalar neler?
Şimdi Fatih, 4 medeniyete başkentlik yapmış şu güzelim İznik'te Allah buraya her şeyi vermiş. Meyvesi, sebzesi, tarihi, gölü. Yani her şey var. Yok yok burada ya. Ortağım Mehmet Bul da zaten birçok konudan bahsetti. Özellikle ben İznik Gölü'ne değineceğim. Şimdi bu İznik Gölü'nde fabrikalardan diyelim, iki tane fabrikamızdan biri özellikle İznik Gölü DS ile bir anlaşması var. 18 metre kare küp su çekme hakkına sahip. Bunu zaten daha önce kendilerine gittik 3 yıl önce. Kendileri de beyan ettiler. Fakat 10 bin metre kare küp kullandıklarını bahsettiler. Çok acı, devlet su işleri bundan geçtiğimiz aylarda bir haberde okudum. İznik Gölü'ndeki su seviyesini artık 10 metre kare küp kullanacaklarını belirttiler bu fabrika. Yani idam sehpasındaki hapşıran birine çok yaşa demişler.
Tedbir alınmazsa tehlike çanları her geçen gün artıyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Ya ben hiçbir çalışma görmüyorum. O kadar görsel ve ulusal basınlarda haber yapmamıza rağmen ya bir şeyler yapın. Gürse, Karsak dereleri Marmara Denizi'ne bedava yakıyor boşa. Yani bunları bir kanalize edilemez mi? Yani bu çalışmaları görmek istiyorum ben. Hiçbir şey görmüyorum.
Evet. Diğer yandan da baktığımız zaman tarih diyoruz, turizm diyoruz, tarım, zeytin deyince de İznik Türkiye'nin önemli ilçelerinden birisi. Ama son yıllarda baktığımız, özellikle sizin haberlerini takip ediyoruz. Zeytin ağaçlarında da üretimde de bir azalma var mı sevgili İlkay?
Bayağı bir azalma var. Ara ara görmüşsünüzdür. Haberlerde onları net olarak yazıyoruz. Burada açıklamak istemiyorum. Haberlerimizde mevcut onlar zaten Fatih Bey.
Özellikle İzniklilerin yetkililerden talebi bir an önce İznik Gölü'nün eski değerine kavuşması için önemli bir açıklama yaptın. Çeşitli derelerden, barajlardan aktarım sağlanması için çalışma yapılabilir dedin.
Tabii ki yapılabilir. Niye yapılmasın Fatih Bey? Şimdi toplantılar oluyor. Yani bazı önemli yüksek yerdeki insanlarla görüşüyorum. Sadece toplantılar var. İcraat lazım bana, icraat. Ben bir şey göremiyorum. Bu icraatı yapın, biz de anlatalım. Ama hep toplantı, hep toplantı. Yani bu zamana kadar olanlar bunlar.
Peki son olarak baktığımız özellikle Bursa Büyükşehir Belediyesi ve İznik Belediyesi İznik güzel yatırım aldı gördüğümüz kadarıyla. Mavi bayrak sahillerin düzenlenmesiyle birlikte.
Güzel çalışmalar oldu Fatih'im. Bak şimdi insanlarımız şunları falan bir kenara koyuyorlar. Özellikle 2 sene pandemi oldu. Yok hani yükleniyorlar, şu, o olmadı, bu olmadı. Ya adam zaten 2 sene mesela, örneğin Kaan Mehmet Usta belediye başkanımız. Ne yapabilir? Adam 2 sene zaten pandemi oldu. İlk 5 senelik seçimi 4 yılın 2 yılı pandemide geçti ya. Hangi belediye bu 2 yıl içerisinde ne yaptı ki bu adam yapsın? Diğer 2 yılda da birçok şey oldu. Hani kendini söylüyorsunuz bak, Mavi Bayrağı İznik'te birçok şeyler oldu.
Sevgili İlkay, çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun Fatih Bey.
Evet, İznik'teyiz. Gazeteci Mehmet Buldu ve İlkay Altay canlı yayında konuğumdu. İznik gerçekten dünya genelinde çok başarılı bir ilçe. Medeniyetler başşehri diyoruz. Ama özellikle İznikler, İznik'in olmazsa olmazları arasında yer alan İznik Gölü'nün her geçen gün suyunun çekilmesi, azalması nedeniyle tehlike çanlarının her geçen gün giderek arttığını belirtiyorlar. Gazetecilerin, İzniklerin talebi bir an önce İznik Gölü'nün eski günlerine kavuşması için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyorlar diyoruz. Sözü şimdilik İznik'ten merkeze bırakıyoruz.